Mevsim geçişlerinde çok sık karşılaştığımız durumlardan biri de saç dökülmesi. Çoğu kez basite alıyoruz ancak altında yatan sebepleri iyi bilmek gerekiyor. Çoğu kez farklı mevsimlerde, çoğu kez yaşanan rahatsızlıklarda karşılaşılıyor saç dökülmeleriyle. Bu durum insanları sadece fizyolojik değil, psikolojik olarak da etkiliyor. Saç dökülmesinin altında yatan birçok sebep var. Dermatoloji uzmanı Dilek Peker bu sebepleri şöyle sıraladı.
Özellikle korona döneminde çok gördük biz bunu. Covid sonrası çok fazla saç dökülmesiyle başvuran hasta oldu bize. Bunun dışında bilinçsizce yapılan diyetler de yine saç dökülmesine sebep olabiliyor. Doğumdan sonra bir altı ay sonra başlayan ve bir, bir yıl kadar sürebilen saç dökülmesini de normal sayıyoruz aslında. Ama eğer hastamızın bazı kan değerlerinde düşüklükler varsa ki demir eksikliği, B on iki eksikliği, tiroid hastalıkları, D vitamini eksikliği, magnezyum ya da çinko eksikliği de yine saç dökülmesine sebep olabilir.
Elbette farklı şekilde dökülmeler yaşanıyor ve dökülme tarzı tedaviyi belirliyor.
Eğer para para saç dökülmesi olduysa açıklıklar şeklinde bu saç kırandır. Bunun tedavisi apayrıdır. Erkek tipi dediğimiz önlerde açılmayla giden androgenetik alopesi varsa bunda yine yapacağımız tedaviler çok daha farklıdır. P R P, mezoterapi, kök hücre gibi tedaviler uygularız. Genel ve geçici saç dökülmelerinde ise çoğu zaman mezoterapiler, vitamin enjeksiyonları ya da ağızdan verdiğimiz takviyelerle çözüme ulaşabiliyoruz.
Mevsim geçişlerinin dökülme üzerinde etkisi olduğunu ifade eden Peker, günlük ne kadar saç dökülmesinin normal olduğunu aktardı.
Ağaçların <laughs> yapraklarını döktüğü gibi biz de ilkbahar ve sonbaharda bir geçiş dönemlerinde dökülme görüyoruz. Dökülmenin anormal sayılması için ise yüz elli telden fazla olması lazım. Yani genel olarak herkeste bir yüz elli tel dökülür aslında. Yani buna bakıp da paniklemenin bir anlamı yok. Ama yüz elli teli geçiyorsa bu sefer mutlaka bir dermatoloğa başvurmak ve araştırma yapmak lazım.
Dilek Peker saç dökülmesi problemi yaşayanlara önerilerde bulundu.
Eğer ileri boyuttaysa mutlaka bir dermatoloğa görünmelerini öneririm. Çünkü geç kalınmış vakalarda tedavilere de çok fazla cevap vermez hastamız. İlk aşamadaysa, özellikle önlerde açılmalar başladıysa tedavi erken başlaması çok önemli. Biraz önce de söylediğim gibi geç kaldıktan sonra biz kök hücre de yapsak, P R P de yapsak, saç ekimi de yapsak çok fazla cevap alınamıyor. O yüzden erken teşhis çok önemli.
Ayrıca Peker her önerilen ürünün kullanılmaması gerektiğini sözlerine ekledi.
Rastgele market ürünleri, şampuanlara da çok kulak asmamalarını öneriyorum. Çünkü saç dökülmesi çok yaygın bir problem olduğu için maalesef internette çok mucizevi ürünlerden bahsediliyor ama öyle bir şey yok. Doktorunuza mutlaka, uzman doktorunuza güvenerek onun önerdiği şeyleri yapın.
Vücudun verdiği sinyalleri iyi dinlemekte fayda var. Her belirtide olduğu gibi saç dökülmesinde de bir uzmana başvurmak gerekebilir.